Merhaba. Bugün yoga yapıp motivasyon bulamayanlar için buradayız. Hadi gelin başlayalım. Yoga yapacağım ama motivasyon bulamıyorum. Kendimi o matın üzerine getiremiyorum diyorsan, işi çok büyütüyor olabilirsin belki kafanda. Birkaç seçeneği var bunun. Çünkü aslında biliyorsun yoga yapsan iyi gelecek ama yapmıyorsun ya. Orada ihtiyacın olan ne, ona bakmak lazım. Ve bir de bu ihtiyacını karşılama biçimini bir daha gözden geçirdiğin zaman o mata gelmek artık çok kolay olacak. Yani ihtiyacın olan şey bir saat boyunca 150 tane güneşe selam yapmak olmayabilir. İhtiyacın olan şey belki de sadece sırt üstü böyle yatmaktır. Çünkü sert bir zeminde sırt üstü yatmak bile bazen çok ekstrem olabiliyor. Veya şöyle biraz omzunu boynunu bir şeyler yapmak. Ya da meditasyon. Ben bu dünyada meditasyon yapmadan yaşayabilecek insanın olmadığını düşünüyorum. Çünkü belki metroda giderken şöyle dalıyorsun. Belki bilgisayar başındayken böyle dalıyorsun. Ama mutlaka orayı bir arada resetlemek zorundasın. Çünkü beynin yapısı bunu istiyor. Evet, az resetleyebilenler, çok resetleyebilenler olmak üzere insanlar ikiye ayrılıyor mu? Ayrılıyorlar ama bunun için ayrıca bir motivasyona ihtiyacın olmadığını söylüyorum. Başka bir videomda anlatmıştım. Ayrıca bir mata, ayrıca bir çoraba, ayrıca bir bilmem ne, hiçbir şeye ihtiyacın yok aslında. Çünkü unutma, yoga geleneği Hindistan'dan doğdu. Ve orada aslında insanlar bizim yaşadığımız konfor çok çok azını yaşayabiliyorlar. Ve o zaman şöyle bir durum var. Bu konfor, biz konfordan çıkmak için bir motivasyona ihtiyacın olabilir. Ama bunu şöyle düşünme. Sabah 6'da kalkacağım. Uyumaya ihtiyacın olan dönemler olabilir. O yüzden özellikle kadınlar için döngülerinizi takip etmenizi ve gerçekten uykuya ihtiyacın olan dönemlerde kendini cezalandırmadan uyumanı, dinlenmeni öneririm. Erkekler için de hayat ritmini bir takip edip gerçekten dinlenmen gereken zamanlarda bir durup dinlenmeni öneririm. Çünkü o zamanlarda dinlenmediğimizde biz hasta oluyoruz. O zamanlarda dinlenmediğimizde sanki böyle ben diyorum ki evren bana bir dur dedi ya. Yani artık bir dur, bir yat be kadın dedi sanki gibi geliyor böyle. Koronada da bunu çok düşünmüştüm. Ben bütün dünyaya siz bir durun artık falan dedi <laughs> geliyor. Ve bir durun artık kısmına gelmeden bazen bir durmak gerekiyor. Yoga yapmak bunun için benim görüp bulabildiğim en iyi yöntem. Daha iyisini bulduğumda onu da yapacağım. Ama şu an bunu bulabildim ve bunun gerçekten çok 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 iyi geldiğini gördüm.
Evet, bazen haftada bir gelip haftada iki gelip yapabileceğim bir şey bu. Bazen her gün sabah 6'da uyanıp yapabileceğim bir şey bu. Bazen aylarca yapmayıp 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 belin, sırtın, omuzların ağrıdığında yapabileceğim bu. Bunun doğrusu, yanlışı, madalyalısı, madalyasızı yok. O yüzden kendini rahat bırakabileceğin şu metrekarede bir alan yeter. Matlar bana bunu gösteriyor hep. Yani evet ya bak şu kadarcık ya, bir de toplayınca böyle rulo oluyor ya böyle. Hani lan evet bu kadarcık alan aslında bana yetecek. Bazen ama böyle biraz dallandırıp budaklandıracağım konuyu ama bazen alanlar, sınırlar yetmiyor bana. Çoğu insanın, kendimin en çok zorlandığı konulardan biri bu. Alanlar, sınırlar. Bunun çok çalışmasını yapıyorum. Mat kadar bir alanda sınırımı belirlediğim an bu iş tamamdır diyorum. Ama mata ben gelmiyorum bazen işte. Hani böyle kalkıp da gelsem hallolacak. Ama kalkıp buraya gelmek iş oluyor. Seni anlıyorum, seni görüyorum. Kendime bu cümleleri kuruyorum. <laughs> Ve diyorum ki bak bakalım uyuman gereken bir döneminde misin hayatının ya da bu ayın ya da bu haftanın. Evet diyorum ya, bugün yatsam uyusam bir Netflix patlatsam iyi olacak. Buna izin verecek vaktim ve nakdim var mı? Varsa devam. Yoksa bunları yaratmak için ne yapabilirim? Asıl problemin ne olduğunu bulmak gerekiyor. Benim aslında mata gelmeye motivasyonum yok mu? Yoksa dinlenmeye ihtiyacım var ve o dinlenmeye olacak ihtiyacı madden ya da manen karşılayamayacak durumdayım mı? İnsan yoksa hiç mantıklı değil ya. Kendine çok iyi geleceğini bile bile yapmıyorsun gibi bir duruma dönüşebiliyor yoga yapıyor olmak. Yani biliyorsun ya, yapsan çok iyi hissedeceksin. Biliyorsun yapsan depresyondan çıkacaksın ama yapmıyorsun gibi. Bu arada bu hocalar için, benim için de geçerli. Ve biliyorum ya, hani sabah uyanıp bir yapsam of kurtaracağım dünyayı. Ama bazen işte o konfor alanından çıkıp uyanmak ve yapmak zor olabiliyor. O zamanlarda da ben hoca olduğum için biliyorum ama sana da bu sırrı vereyim. Küçücük bir şey de yapsan yetiyor. Yani şu benim en sevdiğimdir. Nefesi soldan al, sağdan ver, sağdan al, soldan ver. Hiç kafa karıştırmadan herhangi bir ortama, bir duruma, bir şeye ihtiyacım yok. Otobüste şöyle şöyle yaptığımı bilirim yani. Otobüste şöyle yapıyorum bu arada. Aynen. Böyle giderken <laughs> şöyle şöyle hani insanlar ne sanıyor bilmiyorum ama bence çok sıkıntılı bir durum yok ortada. Ya da işte böyle hani ayakta bir şey bekliyorum. Hep de otobüste değil ama hani ayağa kalkabileceğim bir yerdeysem de tek ayak üstünde duruyorum. Şöyle durup bütün kaslarımı bir hissedip tek ayak üstünde dediğimde hani şöyle bir tek ayak üstü.
Şöyle hani durabiliyorsun ve kimse hiçbir şey anlamıyor. Ben denedim. Böyle arada sallanırsam da bunu hemen indiriyorum. Yine baş parmağımın ucunu fark ettim. Hop, ayakta duruyorum, indiriyorum, ayakta duruyorum, indiriyorum gibi. Bir ayak, tek ayak üstünde durma. Hani ağaç duruşu yapamayacağınızı biliyorum her yerde. Onun dışında da yoga için dediğim gibi motivasyonu mata çıkmak, bir saat boyunca, 3 saat boyunca o işte yarım saat meditasyon yapacağım falan gibi çerçevelendirdiyseniz çerçevenizi kırın, atın bir kenara. Çünkü bir saat yoga yapınca yoga yaptım, 1,5 saat, yani onlar aslında ders saati ve bizim batıda uydurduğumuz bir şey. Yani öyle yaparsak daha planlı programlı <laughs> oluyor çünkü. Böyle şimdi hani ayakta durunca yoga mı yaptım falan oluyor buradaki zihinler. Ama evet, ayakta öyle durunca da yoga yaptın oluyor. Çünkü farkındalığını bedenine getirdin, duyularına getirdin, zihnini o ana getirdin. Tamam, yoga yaptın. Bence uygun. <laughs> Ben onaylıyorum. Şöyle küçük küçük yaptığımda da böyle nefesi soldan al. Bu arada buna da gerek yok. Hani şöyle da olur yani. Hiç sorun yok. Bunu mesela hatırlıyorsunuz değil mi? <sighs> Bu mesela herkes yapıyor bu yogayı. <laughs> Annem çok yapardı. <laughs> Misafirlikteyken falan. O böyle nefes alıp verişinden ben böyle dünyaları <laughs> anlardım. Teşekkürler anne. Büyük üstad. Anneme de buradan selamlar. Ama demem o ki farkındalığını bedenine getirdiğin anda yoga yapmış sayılıyorsun. Tabii ki gönül ister 108 güneşe selamımızı her sabah yapalım. Ama biliyorum otobüs kaçıyor, biliyorum patron azarlıyor, biliyorum çocuklar bekliyor, biliyorum işte gitmediğin zaman koltuğun, sıran, park yerin kapılıyor. Bunların hepsini biliyorum. <laughs> O yüzden sen de biliyorsun, senin bildiğini de biliyorum. Bir şeyleri beklerken dahi olsa böyle bir derin nefes al ver. Bugünkü yogamı yaptım de, yeterli hissedeceksin. Kendine vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kal.